Cins Patiler kanalına hoş geldiniz. Yine yeniden birlikteyiz ve yine bir tasarım videosu, yine bir patili dostumuz için kıyafet yapım videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Gömlek ve etek görünümlü bir elbise yapacağız arkadaşlar. Etek kalıbımız var, sırt kalıbımız var, göğüs kısmımız var, yaka kısmımız var. Bu şekilde bir kalıbımız var arkadaşlar. Gerekli olan malzemelerimiz nedir? Bir adet desenli kumaş, bir adet desensiz kumaş. Kenar güpürlerimiz var arkadaşlar. Kendinden büzgülü. Bunlardan kullanacağız ve kurdela kullanacağız arkadaşlar. Eteğinizin rengine uygun kurdela kullanabilirsiniz. Bu şekilde malzemelerimiz ve tabii ki de bağlantı noktalarımız için çıt çıt cırt kullanabiliriz arkadaşlar. Onun dışında bir malzemeye ihtiyacımız yok. O zaman daha fazla vakit harcamadan hemen videomuza başlayalım. Kalıplarımızı hemen kaldıralım ve videomuza geçelim. Öncelikle başlayacağımız kısım sırt kısmının tam ortasından şöyle bir dikiş atacağız ve burası bu şekilde bir forma kavuşacak arkadaşlar. Böyle bir kıvrımı olacak ve bu iç kısma da bu güpürden dikeceğiz. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın şöyle içinde kalacak. Yine bu tarafa da aynı şekilde yapacağız. Sırt kısmında bu şekilde bir detayımız olacak. Üst kısım normal bildiğiniz bebek yakalı bir gömlek gibi olacak. Alt kısımda da eteğimiz olacak. Forma gibi, yani okul forması gibi duran bir elbise olmuş olacak arkadaşlar. O yüzden öncelikle sırt kısmımıza başlıyoruz. Tam ortayı buluyoruz. Ve isterseniz 5 santim, isterseniz 4 santim, isterseniz 3 santim içeriye şu şekilde iki taraftan dikiş atacağız arkadaşlar. Ve sonrasında tam ortadan şu şekilde iki tarafı ayıracağız. Ve şu alt kısımlarına güpür dikeceğiz. Öncelikle bu işlemi yapacağız. Sonrasında göğüs kısmını birleştirmeyle devam edeceğiz. Şu şekilde sadece omuz kısımlarından birleştireceğiz. Sonrasında kol, etek ve yakayla devam edeceğiz. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ve devam ediyoruz. Üst kısmımızı yaptık. Dediğim gibi şu üstte bir kıvrım yaptık. Araya bu güpürlerimizi diktik. İki taraflı. Şu şekilde görebilirsiniz. Burada arada Ve göğüs kısmıyla sırt kısmımızı omuz uçlarından diktik arkadaşlar. Şimdi yapacağımız durum bütünüyle overlock çekeceğiz. Şu iki parça bel kısmını bu sırt kısmına şu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar. Buradan göğüs kısmımızı sırt kısmına birleştirirken bu yan kısımlar birleşecek arkadaşlar ve etek kısmında alt kısmı dikerken alt kısım birleşmiş olacak arkadaşlar. Kolların alt kenarlarını şöyle göstereyim. İsterseniz bir kere, isterseniz üç kere, isterseniz yani ne kadar kısa olmasını istiyorsanız şu şekilde kıvıracağım kol uçlarını. Kol oyuklarına kollarımızı dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi kol oyuklarına kolları dikeceğim. Bel kısmına bu dediğim ayrıntıyı yapacağım. Kol oyuklarını diktikten sonra sırt ve göğüs kısmını yan taraflardan birleştireceğim arkadaşlar. Şimdiki yapacağım işlemler bunlar. Tüm hızımızla devam ediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bu hale geldi. Kıyafetimizin üst kısmı, etek kısmını yapacağız. Bütünüyle gelecek şekilde olacak. Hafif kıvrımlı, hafif büzgülü bir etek olacak. Sonrasında burada bir çıt çıt yeri yapacağız. Şu şekilde arkadaşlar ikiye kıvıracağız. Ve üzerinden bir dikiş atacağız. Aynı şekilde burayı da ve sonrasında yaka kısmıyla devam edeceğiz. 4 parça yakamız var bildiğiniz gibi. Her zamanki dikiş tekniğimiz ile dikiyoruz yakaları. Yaka kısmımızla birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve kıyafetimiz neredeyse bitmiş oluyor. Çıt çıtlarımızı takacağız ve şuralara küçük şu şekilde düğmeler var. Aksesuar gibi arkadaşlar. Buraya bu düğmeleri dikeceğiz. Elbisemiz tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Şimdi şu küçük ayrıntıları sona bırakacağım arkadaşlar. Şimdi önce eteğimizi yapıyoruz. Eteğin kenarlarını dikiyoruz ya da overlock geçiyorsunuz ya da işte burada kullandığınız güpürden kullanabilirsiniz gibi gibi arkadaşlar. Alt kısmını kıvırıyoruz ve dikiyoruz. Sonrasında bel kısmını bütünüyle büzerek, hafiften büzerek dikiyoruz arkadaşlar. Sonra yakayla devam ediyoruz. Elbisemiz şu anda bu halde. Gördüğünüz gibi ön kısımlarını kıvırıp diktik. Eteğimizi diktik. Dikerken şu şekilde pileler yaptık. Bebe yakalarımızı yapacağız. Dikişini atıyoruz. Boş bırakıyoruz. Oradan ters çeviriyoruz. Bu hale geliyor ve üstünden bir dikiş daha atarken boyun kısmına aynı şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Sonrasında elbisemizin ön kısmında birleşme noktalarına çıt çıtlarımızı takacağız. Sonrasında küçük dokunuşlarla elbisemizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şuraya bir fiyonk yapacağız ve elbisemiz hazır hale gelecek. Dediğim diğer işlemleri de yapıyorum ve Elbisemizin son haliyle karşınıza geleceğiz. Bir yere ayrılmayın. Devam ediyoruz. Kıyafetimiz bu hale geldi. Patili dostumuz artık elbisesini giyip gezmelere gidebilir. Evet. Son olarak neler yaptık arkadaşlar? Yaka kısmını diktik. Gördüğünüz gibi bu şekilde hafif büzgülerle diktik yine. Tam ortaya şöyle bir fiyonk diktik. Buraya dediğim gibi düğmeleri diktim. Buraya da markamızı diktik ve kıyafetimiz bitti. Evet, hemen mankenimizin üzerinde de görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Elbisemiz bu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için, bizler için, hepimiz için, patili dostlarımız için faydalı bir video olmuştur. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan ve canlı yayınlardan haberiniz olmuş olur. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.